Salih Bey, emlak ve gayrimenkul sektöründe hizmet veriyorsunuz Tekirdağ, Çerkezköy'de. Nasıl bir hizmet veriyorsunuz? İşleyiş hakkında, vermiş olduğunuz hizmetler hakkında biraz detaylı bilgi alabilir miyiz sizden?
Tabii ki e, birinci önceliğimiz e, güven. Müşteriye önce güveni vermek istiyoruz. E, şeffaf bir şekilde bir çalışma prensibimiz var. Bizim görevimiz burada e, kriterlerimiz alıcı ve satıcıyı memnun etmek. Yani alıcıya bir kazanç sağlamak, bir gelecek vaat etmek, e, satıcıya da faydalı olmak, kâr ettirmek. Yani biz ürünü kendimize alacakmışız gibi bir pazarlık aşamasına getiriyoruz. Bu şekilde hani daha güvenli oluyor. Hem alıcı da memnun oluyor, satıcı da memnun olmuş oluyor bu durumda.
Yani her alanda tamamıyla kalite odaklı bir hizmet veriyorsunuz da diyebiliriz.
Kalite ve güven. Yani güven çok önemli burada. Bir de şeffaflık çok önemli. Şeffaflık oldu mu zaten güvenlik ortaya çıkıyor.
Evet. Salih Bey, emlak ve gayrimenkul sektöründe Tekirdağ'da, Çerkezköy'de özellikle hizmet veren irili ufaklı olsa farklı işletmeler de var. Sizi diğerlerinden ayıran ya da öne çıkaran unsurlar nelerdir?
Bizim öne çıkan unsurlarımız şeffaflık, güven. En büyük biliyorsunuz hedefimiz bu. E, tabii sorun yaşanılan e, yerlerle alakalı veya gayrimenkullerle alakalı danışmanlık hizmeti de verebiliyoruz. Bu e, en güzel avantajımız.
Yani bir satış yapıldıktan sonra yapılmakta bitmiyor. Satış sonrasında hizmet veriyorsunuz yine aynı şekilde.
Tabii ki satış hizmetinden sonra e, ilgilenmeye devam ediyoruz müşterimizle. Çünkü geri dönüşleri yine oluyor. Yine satmaya karar verebiliyor veya aldığı bir daireyi kiralamaya çalışıyor. Biz onunla hizmetini veriyoruz ve kiracı portföylerinde bile bir yıl takibini sağlıyoruz. Yani kiracıyla yaşanan sorunları optimize etmek için ilgilenmeye devam ediyoruz.
Son olarak buradan bizleri izleyen izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz?
Gayrimenkul firmalarıyla iş yapan mutlaka. Çünkü gayrimenkul firması demek veya emlak danışmanı demek güven demektir.